Yaza girmeye az kaldı ama yaz sıcakları çoktan bastırdı sevgili seyirciler. Bugün çok sıcaktı. Mangal tutkunları da yeşil alanlara akın ediyor. Aslında pek çok kişi mangaldaki etin tadıyla restoranlarda pişirilen etin tadı arasındaki farkın sebebini merak ediyor. Peki işin sırrı ne? Cevabı haberimizde.
Mangalda dumanı üstünde mis gibi kızarmış et. Müthiş görünüyor. Peki ya işin ehli ellerde, steakhouse'larda kızartılmış pamuk gibi yumuşacık, lezzetli mi lezzetli etin tadına ne demeli?
Bu müthiş lezzetler ağızları sulandırıyor ama mangalla ehil ellerde, steakhouse'larda hazırlanmış et arasında da dünya kadar lezzet farkı var. Peki bu fark neden mi kaynaklanıyor? Soralım.
Bir hafta boyunca bu dana bonfile kemiği ve yağ üzerinde dinlenmek zorunda. Yani pişirmeden bir saat önce eti tuzlamak zorundayız. Fizikte de bir kural vardır. Osmos dediğimiz kural. Tuz içine girdiği her şeyin suyunu çeker ve içine bir tabaka oluşturur. Suyun dışarı çıkmasını engeller.
Tuzlanan et hem suyunu kolay salmıyor, bu nedenle de kurumuyor, hem de tuz pişirdiği için yumuşacık oluyor.
Ete en çok yakışacak tuz deniz tuzu veya Himalaya tuzu. Ne oldu? Etimiz hafiften de pişmeye başladı aslında.
Yumuşacık olmasının sırrı değil mi?
Hem yumuşak ve lezzetli olmasının sırrı.
Tabii etin pişirilmesinde kesiminin de önemi büyük.
Az mı pişmiş seviyoruz? Kalın kesiyoruz. Değil mi? Gördüğünüz gibi şu eti az pişmiş seviyorsak en fazla 1,5 dakika bir tarafı, 1,5 dakika bir tarafı. Orta pişmiş seviyorsak ne yapıyoruz? Biraz daha ince doğruyoruz gördüğünüz gibi. Bu orta pişmiş. Eğer iyi pişmiş seviyorsak ne yapıyoruz? Daha ince doğruyoruz. Ama ete kesinlikle dövmüyoruz. Ete şiddet yok. Izgaramız olabildiğince ateş yüksek oluyor. En yüksek derece oluyor. Ve gördüğünüz gibi ilk önce ne yapacağız? 30 saniye bir taraf, 30 saniye piştikten sonra 30 saniye diğer tarafı mühürleyeceğiz.
Bir diğer lezzet sırrı ise kuyruk yağında gizli.
Etin yapışmasını ızgaraya önlüyor. Bu da diğer türlü olduğunda et, yani normal ayçiçek yağıyla veya zeytinyağıyla yağladığımız süre ne olacaktı? Et yapışacaktı.
Çoğu kişi eti kendi usullerine göre terbiye edip mangalda kızartıyor. Durum böyle olunca etin tadı çok ortaya çıkmıyor. Ancak bu metotlarla pişirildiğinde et mükemmel bir lezzete kavuşuyor.
Biz kızarttık bunu.
Evet, gördüğünüz gibi aynen.
<laughs> Biz ortaya döktük böyle bir lezzeti.
Eti soğutmayalım hemen.
Evet.
Ben dayanamıyorum artık.
Soğutmayalım. Tamam.
<laughs> Keseceğim.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Yumuşacık oldu.
Eti bakın orta pişmiş hafiften.
Huu.
Bütün suyu, protein değeri içeride. Bir de tadına bakalım.
Müthiş görünüyor.
Hemen.
Eminiz ki bu tüyoları denediğinizde mangallarınız daha da lezzetli olacak.
Birbirinden değerli